VS atarken o kişiyi yenmem. Zort. <laughs> Oğlum komutlara bak ya. Burası güç. Allah, 100.000 tane örs düşürüyorum şu an. Sonuncuyu çökerttim. Lan oha. <laughs> Lan uygulamayı çökerttim, bu ne? Lan oha. Uygulamayı çökerttim. Bu ne? Oğlum bu ne ya? Bu nasıl bir şey? Bu ne oğlum, dalga mı geçiyor? <laughs> Bozguna uğrattım resmen adamı. Şimdi bozguna uğrattım. Ve satmak isteyenler, bu da size bir şey olsun. Bir daha düşünün.